Evet sevgili dostlar, herkese selamlar. Bugün yeni dükkana gideceğiz birlikte. Hemen size onun hikayesini anlatayım ve yola çıkalım. Yavaş yavaş kış gelmeye başladı. Hava on derece. Araba biraz ısınsın, yola çıkacağız hemen. Beni Instagram'dan ve YouTube'dan takip edenler biliyorlardır ki İngiltere'deyim. E, yedek parça işiyle ilgileniyorum. Sıfır ve ikinci el olarak. Son zamanlarda da e-ticarete başladım eBay üzerinden. Yakında Amazon'da da hesabımız aktif olacak ve ürünlerimiz satılmaya başlanacak. O ürünleri de Türkiye'den, Çin'den veya diğer ülkelerden sıfır otomobil yedek parça ve küçük araç gereçleri ithal ederek İngiltere içerisinde ve diğer Avrupa ülkelerine satışlarını yapıyorum. Ee, iki senedir olan bir dükkanımız vardı Gainsborough şehrinde, Lincolnshire bölgesinde. Orası artık bana uzak gelmeye başladı çünkü ben Doncaster'da yaşıyorum. Hem de kullanışlı değildi çok fazla. Benim ihtiyaçlarımı karşılayacak seviyede bir dükkan değildi. Bir depolama alanı da değildi. Ben de küçük bir depo tutmuştum e-ticaret işi için Doncaster'da. Geçenlerde de Instagram'dan paylaştım onu. Henüz daha bir buçuk ay oluyor. Küçücük otuz metrekare, belki var belki yok. Güvenli bir yer. Orada Türkiye'den ve Çin'den getirdiğim ürünleri dizdim, raflara koydum ve e-ticarete başladım ama hani e, ne kadar büyür, ne kadar hızlı gider bu konularda emin değildim. Yani bilmiyordum nasıl olur, nasıl gider. Haliyle varsa aranızda ticaret yapan, bazen bazı şeyler denemeden bilinmiyor. Ne kadar siz hesap kitapta yapsanız evdeki hesap çarşıya uymayabiliyor. O yüzden ben de küçük bir dükkan tutmuştum ama e, maşallah işlerimiz güzel gidiyor. E, ve satışlarımız bayağı arttı. Gün içerisinde çok fazla kargo çıkarmaya başladık. E, eBay'de güzel veriler yakaladık. Hemen bir buçuk iki aylık kısa süre zarfında. Ben de daha büyük bir yere taşınmaya karar verdim ve dedim ki madem böyle e-ticaret yapacağım, büyük bir depo kiralayayım. Ee, ve yıllardır da, hatta çocukluğumdan beri de yapmak istediğim bir iş vardı. Böyle otomobil kaplasam, hani renk renk, kendi elinle yaptığım bir ürün ve reklam tabelası gibi sokaklarda dolaşıyor. Bence çok güzel bir iş fikri. Hem de kendi kafanda, kendi kafanda düşündüğün, hayal ettiğin şeyi bir ürüne yansıtıyorsun, renklendiriyorsun onu, değiştiriyorsun ve ona bakmak insanı mutlu ediyor. Bu otomobil tamir etmekten çok daha farklı bir şey benim için. Buna da karar verdim. Dedim tamam, bu sefer bunu da deneyeceğim. Biliyor muyum daha önce otomobil kapladım mı? Kaplamadım. Böyle tavan kaplamışlığım falan vardı ama komple bir otomobili hiç kaplamadım. Ama dedim ona göre büyük bir depo tutacağım ve bunu da deneyeceğim. Önce kendi arabamda denerim veya bir tane hurda araba alırım.
Parça için kullandığım. Onun üzerinde denerim. Deneriz birlikte. Bir sürü de hata yapacağız muhtemelen. Deneyeceğiz olmayacak, deneyeceğiz olmayacak ama hayat böyle. Denersin olmaz, denersin olmaz ama o olacak seviyeye yaklaştırır seni o olmazlar her zaman. Deneye deneye başaracağız inşallah. Birlikte göreceğiz, birlikte yaşayacağız bakalım. Şimdi yeni tuttuğum dükkanı göstereceğim size. Çok güzel bir yerde, Doncaster'da. İngiltere'de olan arkadaşlar varsa bu bölgeye yakın. Dükkan işleri tamamen bittiğinde, oturacak yerimiz olduğunda mutlaka sizleri de beklerim. Hadi bakalım, kamerayı bırakalım elimizden. Ceza yemeyelim. Şimdi bir markette durdum. Türk ürünleri satan bir market Doncaster'da. Eğlen Market diye. Eğer Doncaster ve civarında e, Türkiye'de özlediğiniz ürünleri arıyorsanız her şeyi orada bulabilirsiniz bir kere. Böyle reklam gibi oldu ama sürekli alışveriş yaptığım yer. Dükkan sahibine baklava aldım. Turkish baklava, exclusive traditional taste. Abi kültürümüzü tanıtmamız lazım. Eli boş gitmemek lazım. Çünkü dükkan sahibiyle çok güzel bir iletişim kurdum. Hem ona bir hediye olsun hem tatmış olsun. Hiç Türkiye'yi ziyaret etmemiş daha önce ama tabii ki ziyaret eden arkadaşları varmış. Her İngiliz'in kendisi etmese bile mutlaka Türkiye'ye gitmiş, orada tatil yapmış bir tanıdığı var abi. Marmaris, Antalya dediğin zaman senden <laughs> benden iyi biliyorlar yani. Dükkan hikayesi şöyle oldu. Ben dolaşıyordum. Doncaster'da da bir tamirci abimiz var. Fatih abi. Burada uzun süredir tamirhanesi var. Ona söylüyordum abi bana bir dükkan lazım. Ben hani araç kaplayacağım, depo yapacağım böyle böyle diye. Burada da İngiltere'de de hep bahsederler. Ev bulmak, dükkan bulmak, konut bulmak yani kiralık gerçekten zor. Ve yani neredeyse böbreğinizi isteyecekler. Bir ev tutacaksınız. üç ay peşin, altı ay peşin. Yok oradan kredi puanı çek yapılıyor. Referans çek, yok ev sahibi bir garantör isteyenler oluyor falan. Zor yani birazcık burada kiralama süreçleri. E haliyle ev bu kadar zorsa dükkan, mesken e, birazcık daha zordur diye düşünüyordum. Ve yani acaba altı ay peşin ister mi, acaba bize güvenir mi diye düşünürken e, Fatih abinin yönlendirmesiyle gittim. Dedi ben bir yer gördüm, bir git bak. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Gittim. Adamla böyle bir el sıkıştık, böyle bir göz göze baktık. Çok güzel kanımız ısındı. Gordon diye bir e, İngiliz beyefendisi, altmış beş yaşında emekli. Koskocaman bir sanayi sitesi gibi yeri almış ve restore ediyor. Ofisler, kantinler, resepsiyon girişi, plaka tanımayla dükkana, yani yarda plaka tanımayla giriş. E, çok güvenli bir yer, her yer güvenlik kamerası. Yeni yeni restore ediyor. E, bütün dükkanlara elektronik kepenk taktırıyor. Sıfırdan onarıyor bazı yerleri filan. E, çok güzel, çok beğendim. Acaba dedim yani verirler mi bunlar bana burayı? Görüştük. Dedim ben burayı istiyorum.
Tamam dedi. Dedim tamam, hani ne yapalım? Bir sonraki adımımız nedir? Yani ben sana ne kadar ödeyeceğim? Ne zaman ödeyeceğim? Bir de dedim bana biraz indirim yap. Ben dedi indirim yapamam. E, fiyatı dedi düşürürsem bir daha dedi kimseye yükseltemem. Diğer müşterilere dedi ayıp olur, diğer kiracılara. Ama dedi bir aylık senden dedi kira almam. Dedim tamam, hani ben de düşünüyorum bunu aylara bölecek falan diye. Dün dedim artık tamam bitirelim, ver dedim anahtarları. Dedim ne ödeyeceğim? E ben dedi senden bir ay para almayacağım dedim. Gel dedi yarın anahtarları al. E, bana dedi Kasım ayında ödemeye başlarsın. Yani ilk ay bedava. Ya ben İngiltere'de e, mülk sahibi olarak kesinlikle böyle kimseyi görmedim abi bu zamana kadar. O da söylüyor zaten ki kendisi normalde uğraşmayacakmış. Restorasyon ve yapım işleri bittikten sonra bir estate agent'a, emlakçıya verecekmiş. Ki emlakçılar mahvediyor adamı yani. Bir yer tutana kadar mahvoluyorsunuz. Emlakçıyla dedi uğraşsan böyle olmazdı. Ben dedi seni çok sevdim. Bir dedi el sıkışmak, bir dedi gülüşmek. Ee, insana dedi karşısındaki insanı tanıma fırsatı veriyor. Ben dedi seni tanıdım, güvendim. Gel dedi yarın anahtarları al. Şaka gibi yani, gerçekten mucize. İngiltere'de yaşayan veya kendi işini yapan varsa bunun ne kadar zor bir şey olduğunu, ne kadar şanslı olduğumu bu konuda söyleyeceklerdir. Tabii ki şanslıyım diyorum ama bu şansı da iki yıldır dükkan arayarak kendim getirdim. Yani evet, kader gayrete gebedir derler ya, bir süredir de uğraşıyorum bunun olması için. E, Haliyle sonunda da hakkımı aldım. Kazandım yani şimdilik, bakalım. Hadi yola devam edelim. Evet, sitenin girişi burası. Normalde şuradaki kameradan plakamı okuyup açacak tüm işlemler yapıldığında şimdi biz tabii zili çalacağız.
Calling. Please wait.
Hello, I'm here for garden. Uh, it's honor uh, for unit number nine.
Okay. Okay, that's fine.
Thank you. I'm waiting for gate.
The gate is open.
Yes, the gate is opening. Haydi bakalım. Hadi hayırlısı. Allah utandırmasın.
Şu karşıda gördüğünüz yerler hepsi küçük küçük ofisler olacak. Burada da resepsiyon ve kantin olacak. Mesela müşteri geldi arabasıyla. Yanında eşi var, çocuğu var. Arabasını yaptırırken eşi ve çocuğu burada kantin ve kafeterya bölümünde oturabilecek. Bunun örneğini de pek göremezsiniz İngiltere'de. Gerçekten güzel bir fırsat oldu benim için. Hadi şimdi gidelim, baklavamızı ikram edip anahtarımızı alalım. Evet dostlar, sitenin içerisine geldik. Burada hepsi ayrı ayrı dükkanlar, shoplar. Burası da benimki. Burada bir manuel kapımız var ama bu giriş kapısı önümüzdeki hafta elektrikli roller shutter'la, yani elektrikli kepenkle değişecek. Onun sözünü aldım. Sıfır elektrikli kepenk takacaklar. İçerisi de böyle. Evet. Tam benim istediğim büyüklükte bir yer. Buradaki duvardaki sidewall panel, paneller, bu metal paneller düzeltilecek, boyanacak. E, delik olan kısımları değişecek. Alt taraftaki bu paslı yerler hepsi pas korumalı boyayla tekrardan boyanıp düzeltilecek. Onların da sözünü aldım. Zemini yeni boyamışlar. Buralarda prizlerimiz var. Yukarıda L E D aydınlatmamız var. altı yedi tane var sanırım. Evet, beş, beş tane var. Gayet yeterli. Ben de yine ek aydınlatmalar yapacağım. Bu panelin görüyorsunuz bazıları farklı renkte. Onlar şeffaf, gün ışığını biraz içeriye alsın diye o şekilde yapılıyor. Burada alarm sistemimiz de var. Her şey şu an benim istediğim gibi. Tabii ki daha kafamda tasarlayamadım nasıl yerleşeceğimi. Burası araç girişi. Şu yerde bir su birikintisi var yıkadıkları için. O su birikintisinin olduğu kısımdan arkası komple depo olur diye düşünüyorum. Bu köşeye böyle bir araç kaplama standı, arabanın bu şekilde geri geri gireceği şekilde diye hesaplıyorum kafamdan ama evet, burası da arka kapı. Arka kapıdan çıktık. Burada sadece benim dükkanıma ait, buraya ait bir otopark var. Burayı başkası kullanamıyor. Yine nereden baksanız dört beş tane araç sığar. Yani böyle bazen arızalı bir otomobil denk gelir. Alırım, tamir ederim ve satarım. O arabaları da burada arkada depolayabilirim. Dükkanın içerisine koymama gerek kalmaz. Şimdiden hayırlı olsun dilekleriniz için teşekkür ediyorum. Ee, heyecanlıyım. Heyecanımdan fark etmişsinizdir konuşmamdan heyecanımı. Ee, konuşamadım bir an böyle. Ee, evet, iki yıldır aradığım, beklediğim, iki yıldır acaba nasıl olur e, diye düşündüğüm şey e, sonunda cesaret edebildim mi diyeyim, bulabildim mi diyeyim bilmiyorum. İstediğim gibi olacak diye düşünüyorum. Buraları şu duvarların onarımından sonra hepsini e, panellerle kaplayacağım ben. Rengine henüz karar vermedim ama bir kısmı siyah olur diye düşünüyorum. Depoya kadar olan kısmını görsellik katacağız buralara. Yukarılara kanvas, e, muhtemelen Jaguar tabloları ve bayrakları. E, dışarıya da güzel bir tabela. Tabii bunların hepsi zaman ve nakit isteyen şeyler. Bunların hepsini zamanla yapacağız. Öncelikle ana işimiz olan yedek parçayı burada depolayabilmek için raf sistemini kurmam lazım. Çok işim var. Tek başınalığın yolcusu tek olur derler. Ee, birazcık çalışacağız bu süreçte. Sizler de e, bana desteğinizi esirgemeyeceğinizi düşünüyorum. Ee, çektiğim videolarla ben sizlere ulaşmaya çalışıyorum. Sizlerin de bana yaptığınız yorumlar gerçekten e, beni motive ediyor ve beni mutlu ediyor. E, iyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.